NBA Live Mobile videoma hoş geldiniz. Bu videoda biraz sohbet, bir maç atıp müzayede durumu, etkinlik durumu. Şu an etkinlik kendi çapında gidiyor. Bak Jackson Junior açılmış. LeBron nerede abi? Açıldıysa satacağım. LeBron hala açılmamış. Garnett'e bakalım. 1 milyona kadar düşmüş Kevin Garnett. Hatta 963 bine. Bu kart artık kimse almaz. Niye derseniz boost olsa bile bir halta yaramıyor. Çünkü Horry var. Tamam, Robert Horry. Bunun böyle fiyatının bu olduğuna bakmayın. Düşecek yani. 5 gün sonra 900 bine falan iner. 700 bine. Karl Malone var. Bakalım o. Bak Karl Malone yok. Bulunmadı diyor. Jimmy Butler kaça düşmüş? 1 milyon 200'e kadar gerilemiş. Bu kartı daha da ucuzlayınca alacağım ben. Etkinliği oynayın. 3 günü kaldı. Ben Klay Thompson'ı koyacağım. Zaten oyunu da doğru düzgün oynamıyoruz.
Jeton kasmaya da gerek yok çünkü gecenin maçından jeton gelmiyor. Sabah akşam bu oyunla uğraşamam. Etkinliğin kısa olması güzel olmuş. Oynuyorsun, çıkıyorsun. 100 overall bu yılın takımı Paul Pierce almış. Ya Paul Pierce şu an alınmaz bu kartlar yani. Jeton daha değerli. Onu söyleyeyim. Jeton çok zor kasılıyor şu an artık. Yani LeBron'u Tatum'u satsam 5 milyon, 7 milyon, 4'ten 8. Tatum. Ver abi. Klay Thompson. De'Aaron Fox. Tatum her şeyini koydu ortaya. Curry uzaklardan. Ah be, step. Oyun niyeyse takılıyor. Fox'a bak ya. Herro var yedekte. Herro şut boost'u ya. Jordan Poole oynatıyor adam. Klay Thompson. Thompson orta mesafe. Oyun niye takılıyor arkadaş? Bota baksana. Smaç attıracak eline. Moses Malone. Önü bomboş. Steph Curry.
Çal topu. Curry yavrum benim. Dedmon. Dedmon. Dedmon smaç. Kaçırdık. De'Aaron Fox. Klay Thompson. Köşeleri sever. Ama EA Klay'e böyle bir oyun. Atamazsam bu kadarına da pes. Atar ha. Videoyu durduralım. Rakip 10 sayı fark atmış. Anasını satayım. Orada o 2-3'lük girseydi işte kaçıyor. Niye kaçıyor? Rakip yensin. RNG. Bakalım büyük usta Curry'yi alınca ne olacak? Dediğim gibi şu Tatum satılsa Butler'ı alacağım. Pardon, LeBron. LeBron'un yerine. Çünkü o öteki de tüm takıma içeriden skor boost'u veriyor. Jetonları boş harcamayın, bulamazsınız. Onu da söylüyorum tekrar tekrar. 30 saniyedir rakip bulamıyoruz.
Geçtim. 100, 100, 108 Laypas Doncic koymuş. Gel şimdi buna küfür etme. Bunlara 115'lik takımla oynayacaksın abi. İşte jetonları yık, 100 overall takım yap, bunlar seni yensin. Baksana nasıl lan, nasıl çalamıyorsun ya. Bot mükemmel abi. Top çalmaya el atarken bir anda ne derler ona? Bak Doncic'e bak. Doncic'e. Görüyor musun? İçeriği blokluyor. Doncic NBA'in en yavaş oyuncularından şu an. Havaları havaları çal. Uzaklardan Dedmon. Tuğçe olsa o çöre o üçlü atar işte. Firma arasındaki fark. Adam şu an NBA'de en kötü sezonunu geçiriyor Doncic. Playoff'larda bile yok. Adam yok olmuş durumda. Ama oyunda en iyi oynayanlardan biri. Nasıl bir şeyse. Ne diyeyim arkadaş, ne diyeyim. Bizim adam atamadıktan sonra diyecek lafım yok. Kaçırdı 2 üçlük.
Bak Allen Iverson nerede abi Allen Iverson? Eşleşmede center geliyor önüne. Allen Iverson yerine. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Yani bu oyunu oynamak eziyete dönüştü. Bu kadar ayarlı bir şeyde ne yapabilirsin? Yani takımı kas, gel bununla oyna şimdi. Kasar mısın sen takım? Jetonunu yakar mısın? Şu takımı güçlendireceksin. Diyecek kelime yok. Gelsin o bakalım 107 overall'ı yapan. Eşleşme de bana bakayım. Server'da şimdi bu varsa. Geliyor 110 overall adamları koymuş kadroya. Aralarında 110 110 kartlar, 107 kartlar, 105 kart en az 10-12 istatistik farkı var. Her statta yani. Bak nerede serverda bak eşleştirmiyor, görüyor musun sen? Beni onunla. Normalde eşleşmem lazım onunla. Maçta. Böyle snipe yapan çakalları takım ne abi? Çöp. Geçen yılın etkinlikte normal verdiği ustalar. Bende de Robinson kartı mevcut. Yüksek overall 109 falan. 110 overall adam koyuyor ilk 5'e. 110 overall yani. Birinci üçlük abi. Görüyorsun.
Siz hissetmiyorsunuz ama oyun acayip takılıyor. Zach LaVine. Hakeem Olajuwon. Elgin Baylor. Dediğim gibi oyun bak bak kaç kareye düşüyor. Böyle bir defans yapamaz abi bot. Yok böyle defans ya. Zion. Yani ne diyeyim? Pilok atıyorsun. Girecek ha. Girecek. Bu oyun niye yok olmuyor abi? Niye yok olmuyor bu oyun? Girme. Bu oyunun yok olması lazım. Kaçıncı bloğuma geri aldı? Yani bu oyun şarlatanlık ya.
Hatta bu oyun şarlatanlık değil de ne? Bak ben düşüğüm. Benim oyuncularım her attığı girmiyor. Adam benden %15, %10 debuff yiyor. Oyun sürekli de takılıyor 3 maçtır. Bu oyun adam olmaz arkadaş. Vakit harcamaya da değmez gibi duruyor. Zaten sırf oynuyorum. 115 overall takımım daha güçlensin. Yani bu oyunun bir ne derler onun adına? Oynanacak bir tarafı kalmamaya başladı. FIFA'yı sildim toptan. Bunu da sileceğim büyük ihtimal. FIFA'da hesabı sildim ya. Adam kartın değerini yok ediyor. Takas ettim. 150 milyon jeton harcadım. Yaya Toure aldım London'dan ama önüne gelen hile yapıyor. Ban yok. Adamın değeri 75 milyon, bir düşüyor 30 milyon. Para harcayıp aldığında coin veriyor sana oyun. Para harcamayıp alırsan hava veriyor. Bu da öyle bir şey olduysa bunu da bırakmanın zamanı gelmiştir. Zaten bu botlarla denge sorunu oldukça baksana adam benim botu yenemiyor. Adamın botu kök söktürüyor. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.